Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hasta taklidi yapıp biri bizi eğer böyle ne bileyim hastane gibi bir yere götürürse ona pet vereceğiz arkadaşlar. Yani çekiliş gibi bir şey. O zaman şimdi arkadaşlar önce bir kötü gözükmeye ağlayalım falan hastayım falan demeye çalışacağım. Acaba kendimi beyaz yapsak mı? Hani rengi solmuş diye. Hadi yapalım. Ağlayalım da. Kötü giyineceğim. Saçım ne olsa acaba? Şu olsun. Saç rengi. Acaba açık kahverengi mi olsam? Tamam, bu olsun. Şimdi böyle şunu giyelim. Ama yok, olmasın ben. Şu kazağı giyelim. Nasıl olsa kış geldi. Etek giyelim. Sonra şapka takmamıza gerek yok sanırım. Bakın. Eldiven şunu takalım ya da şunu. Ayakkabı, terlik olsun. Gözlüğümüz şu olsun. Gariban gözükeceğiz ya. Çanta. Çantamız şu pelerin olabilir. Ya da farklı hangisi olsa acaba? Şu yanımdaki şeyi değiştireceğim. Yanımdaki şey şu olsun. Evet, şu olsun. Evet, şimdi yüzlük, şimdi yatalım. Direkt ben şey ışınlanayım. Robot ışınlanayım. Şimdi ben de niye saat gözükmüyor? Neyse. Şimdi ortalıkta ağlayalım. Ağlamaya neredeydi?
Beynim patlıyor. Biliyor musun? Aslında videodan önce böyle
Evet gel otur dedim.
ya ağlıyormuş gibi yaptım.
Kira verme dedim.
Zaten video konusu bulmaya çalıştım diyecektim.
Tamam işte dedim.
Bir ben tutacağım.
Arabaya otur dedim. Ne olacak? Ona yalan söylüyorsan bana yalan mı yapacak?
Bakalım ne yapacak.
Söyle bana. Yok ben etme. Ben sana söyleyeceğim dedim.
Ben ne yapayım ki? Bebek olmayı unuttuk yani.
Ya zaten ben ne dedim? Bana yalan söylüyorsan dedim. Eğer ben
Evine girelim diyor galiba.
telefon vereceğim dedim.
Ne yaptı acaba?
Gelmem ki. Sen benim anlamak için ben sana iyilik nemresi oldum.
Aa, yatak odası orada mı?
Sen bana kötü dedin. Bir arkamı döndüm.
Çok güzel yataklar varmış ama hepsi bende var.
O bağrımdaki ağrıyı bak biliyorsun değil mi? Ömür boyu ilaç kullanıyorum. İşte bu ağrı sebebi sensin.
Ama kızın odası çok güzelmiş. Şimdi itiraf etmeliyim.
Ha? Ya o zaman sen nasıl yaptıysan bende arıza bıraktın. Neyse boş ver.
Buna basılıyor mu?
Sokaktan buldum onu. Yani salak bir bakayım olsa ona hiç yapmadım.
<laughs> Tamam, ben yatacak mıyım şimdi artık?
Kapı yakalarım, yalancı yakalarım. O zaman be dedim.
Ay.
Niye öyle o zaman inatlaştın böyle bilmiyorum.
Şimdi
Çok pişmanım. Hani kendime ettim yani o yüzden pişmanım.
şaka mı yapıyorsun ya? Şimdi
Ne söz verdiysen yerine getir. Bunu telefonu aldım.
istedim. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
O da şey 5 tane telefonu aldım.
Aa, hadi bir şey yapacaksan yap artık ama.
Şeyden
Ne?
he.
Ha. Burada bomba fırlatıyor. Neyse arkadaşlar, anlaşılan bundan bir şey çıkmayacak.
Sen anlamadım. O kadar nelerden bahsettin.
Boş verin, gidelim.
Bak ne yaptı sana? Ben sana demiştim hatırlıyor musun?
Ay.
Yalan mı? Şimdi ben sen çocuğun da olacaktı.
Şu bunun serilerini almışım.
Evleneceğim dedim. Yanlış mıyım? Her şeyi yapmayacak mıydık?
Alisa'dan.
Ha, ne oldu?
İyi, sabah mı yapsak acaba?
Sen beni çok iyi kandırdın gerçekten. Ama yine de laf söyletmiyorsun.
Ay ya öf.
Yine de laf söyletmiyorsun ama. Ana, ana. Dedim ben
Evet, şimdi başlayayım. Çok sıkıntı gidecek gibime geliyor.
Ne diyor?
Kuruşum yok deniyordu.
K U E E R
Ama son şeyini düşünün. Yani acil bir şey lazım güzel olsa.
U
Dedim çarşındaydım ara.
S U M M
İki
Ay sen
C.
kuruşum.
bana deri mont almıştın ya bir tane.
Ay oldu.
2 senedir hala kartını verdim ya al diye. Dalga geçiyor. Ya dalga geçiyor ya. Ne şey ya?
Ya
Ya doğru.
dolu dolu like ramen.
Doğru. 10 lira 65 lira mı ne?
Ne?
Ondan
Ha, İngiliz olduğunu tamam. Ya sen diyecektim.
yani
Ay, video konusum da işte ya.
ya yakaladım işte bir tane. Hep yakalıyorum bulamıyorum sordum.
Çünkü hiç kimse bakmıyor. Tamam hadi videonun konusunu değiştiriyorum.
200 lira dedim.
Şu oyunu oynayalım. Bu.
Ama havasız kalıyor dedi.
Monster Land. Şimdi konuyu seçeceğim.
O yüzden dedi.
Ona uygun. Bu saç olmaz, sadece saçımı değiştireceğim.
Duydum ama ben bir şey demedim. Çünkü öyle dersin gene borç verdim dersin.
Saç.
O zaman da şaka
Saçım şu olsun.
ayın 5'ine kadar
Arkadaşlar bu arada bakın şu tişörtü nereden buluyorsunuz diye sormayın.
Ben bu sefer yakalayamayacağım dedim.
Bakın buradan biraz teninizi beyaz yapmazsanız olmuyor, söyleyeyim.
Erkek yakalayayım. Hani yakası darayım, sıfır yakaydı.
Şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Ya da hiç olmadı şöyle bak yaparak göstereceğim size.
Bu ne? Bir yakası darayım dedim. Ya bulamıyorsun
Bak olmuş.
var işte neye var?
Bir saniye.
Ondan çok darıyor.
Tekrardan deniyorum.
Ondan dedim.
Bazen böyle çok hızlı yapıyorsunuz, sonra da bug oluyor.
Bana mı oradan başkasına mı?
Bir saniye ya. Biraz fazla yapalım.
Ne? Tamam dedim, sorun var canım. Çağırayım ben. Yok, bu senin Allah çarpsın yok.
Ha, bakın olmuş. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğinizde değişmiyor, merak etmeyin. Ha, teninizi buradan istediğiniz ten yapabiliyorsunuz.
Sana
Ben mesela bu yapmak istiyorum şu anlık.
ben bu pazarda
Ya aslında bakın çıktığınızda bu teniniz gözükmüyor yani. <laughs> Çıplak çıplak oluyorsunuz.
Nereye canım?
Ben şöyle
Benim kızım hasta ki gelemem.
aslında ben öyle yapmıyorum ama yine de size göstereyim.
Evet, Yarın babası
Arkadaşlar buradan tişört giymeyelim. Normal tişört giyip yapıyorum ama ben şimdi giymeyeceğim size göstermek için.
Ben ne giymiştim ben?
Abi.
Bir şey giymemiştim herhalde. Ya şu şapkayı çok seviyorum ben.
Ceviz yiyorum işte, ben ceviz yemeye çalışıyorum.
Şunu giyeyim. Yok. Aynen bu tak yok. Bu mu olsun?
Yedim bayağı oldu.
Bu kalsın. Giyeyim. Şunu giyeyim.
Niye pekmez Sağlıklı yemek yiyorum.
Daha şu olsun.
Sen size de göbek gibi oldunuz.
Takım.
Ya onu anladım. Onu anladım. Ama herkesin yemek saatinde bir saat yemek hakkı var.
Ekmek ağzımıza.
Niye? Onlar söyler mi sana?
Şunu giyelim bir de. Şimdi bakın zaten böyle oluyor. Böyle yapmak istiyorsanız.
Ne?
Ben mesela böyle yapacağım. Böyle giriyorum.
Olsun. Yemek saatinde bir yerden yap, mahane de niye taşıyorlar?
Yani illa teninizi beyaz yapıp da tişört var, beyaz tişört giyip yapmanıza gerek yok. Yani bak yapıp da yapabiliyorsunuz. Ben bundan sonra bak yapıp yapacağım.
Allah Allah.
Çünkü daha güzel oluyor.
Onlar bilmiyor mu yemek yemediğini?
Evet. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu oyunlarda paten giyilmiyor ya.
O saati veriyorsun işte, kilo almayayım yapıyorsun ya.
Ben nefret ediyorum ya. Bu arada okullar açıldı. Çok video gelemeyebilir.
Kilo mu verdin yani?
Çünkü ben de okula gidiyorum.
Bayağı zayıfladın mı o zaman?
Zaten sesimden de anlamışsınızdır.
Şey gibi oldun mu hani
Ay ya bak oldu neyse.
Aa, nasıl verdin onları?
Şu an çünkü herkes ölü gözüküyor.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Sen sadece toprak
Evet. Şurada genellikle şey oluyor.
Onlar
Ya burada bakın normalde bu normal değil. O yüzden burası böyle gidilmiyor. Bakın mesela burada mesela şurası da robota gidiyor.
Hayır hayır. Bir yere indiriyorlardı, bir yere gidip indiriyorlardı. Yani sadece götürüyordu.
Sadece buradan mı geliyor? Nereden geliyor? Neyse. Bakın burası da robotun şeyi işte arkadaşlar. Sadece gerçekten öyle. Neyse arkadaşlar burası da şey yani işte dünyanın savaş olmuş hali.
Bari parayı da ver.
Aa yok, burası
Kaç vardı.
kuaförün olduğu yer.
Ve arıyor.
Şurası da işte robot. Öyle anlıyorum yani. Bakın robot.
Nerede para onlarda?
Hatta şuradan da dondurmacıya gidiyoruz galiba. Yani burası dünyanın şey için.
Bir tane kendine falan gönderdim
Bakın. Ama boş boş görünüyor bu arada ama yanına kitap da arıyorum.
Ne diyorsun?
Arkadaşlar Çok tatlı. Ben beyaz tavşanı nedense çok seviyorum. Bizim okulda da var zaten böyle. Bizim okulda geziyor. <gasps> Ne olmuş buraya? Acaba şöyle burada durup canavardan kaçabilir miyiz? Ay ne oldu ya?
Sen
Bir saniye. Telefon ha pil. Oha 5 mi kalmış şarjım? Ay iyi ki pile takmışım ya. Yoksa yayın gidecekti.
Yok değil ama ben yapıyorum. İhtiyacım olduğunda
Ya şu canavarlar hiçbir şey yapmıyor. Ya canavarlar hiçbir şey yapmıyor. Niye var acaba? Bu ne? Ay ödüm patladı ya.
Mesela bir şey söyleyeceğim. Borcunu tuttuktan sonra öyle her yere borç etme.
F. Yenildik. En baştan.
Elinle büyütüyorsun. Yeter sana fazla bu da yeter.
Ya ben öldüğümde resmen çıkıyorum.
Ya
Şuna
milyar da yani alan var da
sonunda <gasps> param 600 olabilir şu an, olursa da 15 elmas var. Ama yok, 14 elmas varmış. Çıkmadım.
Ya
Bak mı oldu ya?
ama enayi elinden tutuyorlar, ne yapsınlar?
Oha.
Yani enayi değil de öyle sanıyorlar yani.
Çok iyi. Hala süre de var bu arada.
Bu akşama
Neyse arkadaşlar, bak oldu, ben bir oyuna çıkıp geliyorum.
Ya ben sana gösterdim.
Evet geldik. Şimdi tekrar gidiyoruz.
Gene de dikkat et de başkasına
Girelim. Arkadaşlar burada biraz oyuna da zar zor girdim.
hani
İnternet biraz kötü. Ben buraya da bir girip geleyim.
aldı.
Yani.
Karısı mı çocuğun birisi çekin oldu.
Giriyor. Hah girdi. Oha, kızın fahişesi var.
Parayla 20, şimdi 23 olmuş.
Ne?
Eylül de
Acaba petini nasıl yanına alabilmiş?
anne dedi ben dedi kız gelirse sana alayım. O muydu ya internetten. Tamam
Ay üf, sen hareket edemedim ha.
parasını verdim.
Aa ne oluyor?
Ondan almışlardı.
Bir saniye.
Sonra gene Sibel diyorlar. Gene neydi? Sibel kesmişsin. Biraz geliyorlar.
Arkadaşlar burada siz zırhın parçalarını bulabildiniz mi? Ben bulamadım da.
Sanki evladın yani.
Bu bir güncellemenin, yaz güncellemesinde biliyor musun?
Kelepçeler aldı. İkiye ayrıldı.
Hadi ya.
Kardeş mi oldu? Ben sabahtan beri
Bir şey söyleyeceğim. Bakın burada şey. Aa, bakın burada şöyle bir bug var. Ve Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Bakın böyle çıkabiliyorsunuz. Eğer şeyi ezbere biliyorsanız, buradan böyle binayı ezbere biliyorsanız böyle yukarı çıkabilirsiniz. Ezberleyince tepeye canavar gelemiyor. Bug'a sokuyorsunuz hayvanı. Hayvanı mı? Allah Allah. Bak burada da batı var o evin.
Ya bir sene daha ben bu kiraydan bana ayıp olur.
Allah Allah diyecektim.
O yüzden de böyle kimseye
Ay bu kadar yakın olamaz ya. Kıyamam, ışınlanıyor musun sen? Arkadaşlar ya.
He?
Of.
Valla güzel yere girmişsin ha.
Bak yine oraya geldik mesela. Arkadaşlar ya.
Yok, hayır hayır.
Öf.
Eğer üzerine alıyorsan maaşını, normalde çoğu yerde beşinde veriyorlar ya.
Ay ne oldu? Burası normalde görünmezmiş bakın. Şaka yapıyorum.
Nazar değmesin.
Aa şurada bir tane var, hemen koşup alıyorum. Orada bir şey böyle neyse.
Ondan sonra
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 lütfen.
şeyi kalmadı.
Şu an tek istediğim şey kapana kısılmamak.
Annede böyle var.
Beni takip ediyor çünkü.
Kendi kendine yapıyor. Anladın mı?
Ya of, ben oyunda tek ne yapacağım ya? Daha iki kitap var zaten. İkisinin de yakın olmasını umuyorum şu an.
Fiyatlar çıkıyor. Yani hani terslerinde ki yani biraz sen bilemiyorum.
Gel. Tamam gidiyor bir saniye.
Yani
Gitti galiba. Kitabı alacağım.
burada kesmiyor.
Kitabı alıp kaç, kitabı alıp kaç, kitabı alıp kaç. Hadi ya. Şu büyüğün yakalanması lazım zaten. Öbür kitap nerede?
Şey yapma, ben yarın
Öbür kitap o kadar uzakta mı? Gözükmüyor bile. Ya of, öbür kitap nerede?
diyorum yani. Yani anla.
Her yere bakıyorum şu an hiçbir yerde yok.
Sen gezme falan diyorsun ya. Ben de sabahtan beri bununla uğraşıyorum.
Aa, ya sen ışınlanmadın mı? Yok arkadaşlar, öbür kitap yok.
Benim bir imkanım.
Öbür kitap gözükmüyor yani şu an çünkü.
Amin. Evet, onu dedim.
Evet. Ne alaka ya şimdi?
Ben müsait olduğumda seni ararım. Ben
Öbür kitap gözükmüyordu ama ya. Ya pis pis gülüyor. Ağzı yok bir de gülüyor ya. Evet şimdi. Yok işte.
Aa, ödül veriyor. <gasps> Yeni çizme. Arkadaşlar yeni çizme aldım. Şunu bitirmek istiyorum ben artık. Çünkü zaten çok az kaldı. Birkaç tane daha oynayarak bence bir saniye kaç tur olduğuna karar vereceğim şimdi. 1, 2, 5 tur daha oynayalım. Çünkü 5 turda açılacak bunlar. Aa, bir şey fark ettim bu arada. Girmeden önce tişörtüm gözükmüyor. Daha doğrusu gözüküyordu. Aa, bakın burada gözüküyormuş. Fark etmedim. Atletim var içinde. Tamam, bekle. Ben diğerleri gibi böyle koşmak... Ne? Yani gibi çok koşmayı sevmiyorum da ya of, nasıl hızlı gidebiliyor? Ay yok, şaka yaptım, şaka. Yani bu ölmedi. Benim adım beklemeyecektim. Işınlan. Ne? Şuraya çıkamıyor muyum ben? Çıkamayacağımız yere koymuşlar ya. Gidip çıkarız diye. Bir saniye, belki çıkabilirim. Bilmiyorum. Ama çıksak da yakalar kendine mantıken. Ne? Kız bulurken yani daha doğrusu tam aldı. Canavarını yakaladı ya. Böyle bir şey olmaz. Kız neredeydi? Keşke kızı takip etseydim. Tam burada bir yerde olmalı. Oyunlarım gibi. Yuh, oyuna başladığımızdan beri iki kişi mi öldü ya şimdi? Ya 181 sahnedeyiz. Sahnedeyiz mi? Saniyede. Yuh. Gerçekten korkutucu gözüküyor. Ya var ya, bizi izleyin ya. Aslında ben de izlemiyorum yani. Bunların kaçması normal.
Uf. Arkadaşlar bunu da kazanamayacağız. Komut şey gibi durmuyor mu? Böyle öne arkaya yürüyormuş gibi. Ya bu evim burası da yakın değil şey ya. Şimdi ben ninja yeteneklerim ne? Hayır, bana geliyor. Tamam. Şöyle geçelim. Şuradan kitabı almaya gidiyorum hemen.
İpek gel, çayın soğuduysa götür anne.
Arkadaşlar yakalandım ya. Aniden ortaya çıktı. Yanlışlıkla elimde videoyu durdurdum. Arkadaşlar yok, tek bu kaldı. Bu da zaten yani hiçbir şey getiremedi. Pis pis gülüyor bir de ya. Daha 3 kitap buluyor. <laughs> Arkadaşlar ya. Neyse kazanırsak kazanır, ben tam kazandığımızda ya da kazanamadığımızda görüşmek üzere. Evet, tahmin edin ne oldu? Abi ya. F. Evet arkadaşlar aldık şimdi ödüllerimizi. Ne oldu ya? Ne? Aa. Elmas. Elmas ama altınım gelmemiş arkadaşlar da. Yine bug ya. Bu da açılması lazım ayrıca şu anda. Neyse arkadaşlar, benim videomdan bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.